Mahzuru da yok.
Şimdi bir örnek vereyim buraya.
Ver.
Şimdi Ali Kalkancı Çin'den bir post getirmiş.
Hı.
Postun düzeneği var.
Hı.
Burada işte zikir yapıyorlar, ibadet ediyorlar falan. Burada sıkıntı yok.
Hı.
O esnada işte posta şöyle yapıyor. Öbür eliyle de düğmeye basıyor. Şeyin altındaki düğmeye basıyor. Post başlıyor hareket etmeye, kıpırdamaya, kıpraşmaya. Allahu Ekber çığlıklar içeride. Şimdi diyor ki bak Allah'ın bir gücü var. Şey olarak yani otoritesini paylaştığı kişi olarak benim de bir gücüm var. Arabasının yakıt deposunun göstergesini bozuyor. Şoför. Şehir dışına çıkacaklar. Fakat arabanın deposunu fullemiş. Şimdi şoför garibim diyor ki hocam diyor benzin bitik. Niye? Gösterge bozuk, dipte.
Dipte. Depo boş.
Depo boş diyor. Yani bir yerden benzin alıp böyle gidelim. Evladım diyor. Onun duası var. Sen yürü biiznillah bir şey olmaz diyor. Şoför de yürüyor garibim. Gidiyorlar şehir dışına, atıyorum Adapazarı'na gidiyor, geliyor. iki yüz iki yüz dört yüz kilometre. Şoför başlıyor anlatmaya. Vallahi depo boştu diyor. E doğru yani şey, adam yalan söylemiyor ki. Vallahi depo boştu diyor. Hocam bir himmet buyurdu diyor. Biz o boş depoyla gittik geldik. Tam erke döner gece hocam.
Biiznillah diyor.
Biiznillah diyor.
Nasıl gazığa oturtacak bunu tahmin edebiliyor musun sen?
Zebaniler.
He. Nasıl gazığa oturtacak bunu?
Şimdi ne, ne diyor? Diyor ki Allah'ın bir gücü var. Onun yeryüzündeki şubesi olarak benim de haşa bir gücüm var.
Benim.
İşte ben de bunlar işte benzinsiz gidiyoruz. Posta hareket ediyor bilmem ne falan filan. Oraya koymuş bir tane koku. İşte orada ibadet yapılırken basıyor düğmeyi. İçerisi bir anda bir, bir koku. Duydunuz mu diyor. Cennet kokusu geldi. Oh.
<laughs> Neyse derdimiz.